Ayakkabısı 3. seviye oluyor bedelsiz.
Çok, çok konuşma.
Kanka şey olmuyor.
Videoya başlattım, giriş yapacağım.
Üst koridorun seviye. Dur. <laughs> Tamam başla sen anlatacağım ben.
Merhaba.
Herkese selamlar. Ben Drake Maker'ı. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün Yasuo Malphite yapıyoruz.
Yasuo
Hop Malphite'in göte Q'su.
Al sana bir kaya.
Ya pis. Tekerlek atar mısın artık?
Kanka dur, genzimi sök. Ben niye yarcanım lan?
Dövdüler ya seni, haberin yok mu?
Ben genzimi temizliyordum o ara. Şerefsizim bak. Öldüm değil mi? <laughs> Belen sıçra.
Tamam şimdi geliyor.
Bot çektim. Manam bitmiş.
Ya ben niye iki kuruşta yarcan alıyorum ya?
Manam bitmiş. Kanka manam yok ha.
Ezreal'lardan nefret ediyorum ya. Vallahi Ezreal'lardan nefret ediyorum ya.
Alacaktım Lux'ı.
Şimdi ya da 3 kere ölecektin.
<laughs>
Kanka ölmezdim ya. Lux'a daha hakimim ben.
Sen öldün kanka.
Olay hakim.
Korkudan ignite attım. Çek beni, çek beni, çek beni çek. Oğlum ben taklayayım. Kanka tam W geldi. W koysam öldü. Kanka buranın yan pirisi duruyor ha Yunus.
Kanka burada duruyorsa burayı alacağım, ardından bir de aa bak.
Av köpeği.
<clears throat> Haha ben aldım.
Gel buraya. Gel.
Yakışıklı arkama geç.
Şimdi gelip Yampiri'yi alacağım, oradaki ardından base atacağım. Çünkü size şu...
Kanka istersen iki kilin var aşağıda.
Huh!
Ezreal'e koştun diye öleceksin ha. Bak Ezreal'e koştun diye öldün. Nati orada Q'yu boşa mı salladı? Dala. Adamın canı yalanmaz diye damar gibi can çekeceksin.
Pardon. Oğlum Ezio seni nasıl yine aldı ya?
Kanka 3 kişiydiler. Evelyn de geldi sonra. Evelyn yok. O kimdi lan? Biri geldi.
Tuna şurada.
Oğlum aşağıda fazladan biri vardı. Kimdi lan o? Master mıydı? Yo.
Kimse yoktu kanka.
Kanka Ezreal'dan Morde dışında biri daha vardı orada.
Kanka vallahi ben kimseyi görmedim.
Master yo.
Seni izliyordum.
Oğlum. Kanka ben kafayı yemişim.
Kanka Master burada.
Ananı. Yunus. <laughs> Nautilus'ta bir kaçışım var olay.
Gel Emir gel. Oğlum ne yaptın? <coughs> Alamıyorum ki. Lan kule alta girme, kule altı. Geç sen, bir şey olmaz, sen kaçarsın. Oğlum yukarıda buram buram kokuyor, görüşürüz kanka. Geri geri, aa geldim.
Kanka mouse basmıyor. Mouse basmıyor.
Geldim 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 geldim.
Farem bozulmuş.
Kaç kaç.
Şu an bana sağlam hasar atamıyor.
Ejder almam lazım ya. <clears throat>
Kaç sen, kaç sen, kaç sen.
Ulan bir altı olsam
Kanka altı olsam direkt ulti atacağım sana, o kadar söyleyeyim. Of.
ölmedin öldün. Ölmedin kaç. Kaç Beyzat.
Geliyorum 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 geliyorum, size geliyorum.
Kaç. Kaç. Kaç.
Kanka altı oldum.
Olsun Beyzat.
Tamam. Yani ya dayanamıyorum, geliyorum ya.
Ya oğlum o hasar ne ya? Oğlum onu kessen çok para lan, kule altı dalaydın ya. He?
Tiamat'ım var oğlum. <laughs> Yaklaştım baktım vuramıyorum, Tiamat bastım.
Hızlı base attım. Evet.
Oo 10 saat edit yapacaksın desene.
Evet.
Ya
Lan! Dalga!
Ya adam yaklaşık bizden 2.5-3K gol dönder.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın diyorum ya. Beni
Oğlum yukarıda afarın ölse kule ona vuracak ne güzel. Tüh.
İşte onu hesapladım, yapamadım kanka.
Ya ben gelmişim lan.
<laughs> Beynim yetmedi.
Diana malam.
Anana ulti geldi. <laughs> Lan şunu aldım daha kullanamadım bak, vallahi psikolojim bozuldu. Tank çıkıyorum ben, niye tank çıkıyorum ki? Zaten tek yok.
Sen bir şeylerin farkındasın ha.
Geliyorum kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim. Dalın.
Vur emri mi veriyorsun?
Başı da var.
Ama dalım ne? Ultim yok, bir şeyim yok. Neyle dalayım? Kanka ben şeyi fena Ezreal'ı fena iş yaptım. Blokladım. Bir daha blok açtım. Hasar masar vuramadım.
Helal olsun.
Gördüm kanka. Yoksa ultiyle ben ölürdüm. Adamda üçlü var çünkü. Şimdi ben gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz. Base atmam lazım. 2K gold'um var.
Kanka bunu keseriz ya. Malphite.
Sizde o iş artık.
Selamun hello.
Ben bu Diana'yı s**tim artık.
Kanka skill setim yetişmiyor. Ulti atmış amına.
Oğlum. Master bir şey yapamıyor ama Morde ve Ezreal için AD ayakkabı mı AP mi alsam? Kararsız kaldım lan.
Arada yakalan.
Düşünmedim Emir öyle diye.
Kanka habasetimi alabilir miyim artık? Teşekkür ederim.
Diana sonunda beni kesebildi. Oğlum Master'ı göremez oldum lan hiç. İyi ormanda ölüyor.
Master, kanka Master şuradaydı en son.
Ejder alıyor o zaman. Ejder bir ward atın lan. Geliyorum.
Atamıyor bir kanka adamlar ben
Bu bir şey mi oldu? Yok bir şey yok.
Korktum da ayaklanınca üstüme doğru gelince öyle mi?
Yok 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 hayır hayır. Hayır hayır yok bir şey yok. Yok bir şey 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 yok.
kıtlayıp kıtlayıp duruyor.
Adam full ejder oynuyor abi. Gel bakayım sen buraya.
Kanka 3 saniyem var Emir.
Ölmeme mi? Ya sen niye bunu attın ultini?
Ölüyorduk.
Ya kim ölüyor kim? Double attım ama hiçbir skill yemeyeyim diye. Ezreal'a ulti atacaksın diye bekliyorum.
Geliyorum.
Adam gidiyor tank ulti atıyor.
Oğlum ne bileyim.
Ya nasıl? Ölür diye R atmadım kanka. Adam bir canla beni kesti. İlk kuleyi lütfen almış ol Emir. Çok iyisin. Yoksa çünkü midden gidiyordu.
Ultim yok ha.
Adam bana kule tutuyor. Lane salmış.
Yana bak.
Kaç Emir? Of. Au.
Oğlum ultin geldiğim mi şunu atsam var ya.
Şimdi geldi ultim kanka.
Nerede o? Nerede o? Nerede o?
Aşağıda şurada.
Yunus bana doğru ko, bana doğru ko.
Oğlum ne yaptın lan?
Lan.
Aa, aa.
Ne yaptı bana?
Kaç.
Kaç oradan da oğlum o ne yaptı bana?
Nasıl kaçayım oğlum? Nasıl kaçayım sen kaç, lan kaç kaç öleceksin. Ölme diye uğraştım.
Ne var orada Diana? Ne? Senin rakibin o. Sen takip edeceksin onu ama. Çocuğa oyun mu öğretek bir de ya?
Merhaba.
Ya duvarım olsa da alayım diyeceğim de W'm yani.
Kanka
Geliyorum. Yine geliyor.
12 saniyem var. Yok.
İkiniz öldüyseniz ben oraya girmem. Beni kesebileceğini sandı ikisi. Red'imi alacağım.
Stunladı ki beni.
Demeye.
Yürüyemiyorum ki. Of, Nautilus var ya Nautilus.
Siz geldiğinizde bir sefer beraber deneyeceğiz. Çünkü üstü falan şu an difledim bayağı. Mid de şu an bayağı diflendi. Bir sizin orası kaldı. Oo. Bir yerden bir koku var. Nerede koku?
Oha hayvanlar.
Beyze gitti. Evet, Emir Master'ı şişledi. Natyan'da mıydı o Ezreal'in?
Büyüyü kaçırdık. Çok güzel. Kanka midden yarmışlar.
Emir yardı da. Emir çekilmen lazımdı oradan ama. Ay o Diana'ymış lan. Emir nerede ama?
Şurada yatıyorum bak.
Emir.
Emir.
Terörist leşi gibi yatıyorum bak.
<laughs> Emir'i yemişler.
Ha şurada terörist leşi gibi yatıyorum bak.
Tuna geri çekil.
Gördün değil mi? <laughs>
Oğlum seninle birlikte geliyorum. Bir şey olursa kaçırırım.
Kanka Atakan'a totem atsana.
Tüh.
Şu an midden yarayacaklar. Midden yarıyorlar kanka, dal. Dur kuleye giderlerse vuracağız. Bekle.
Burada şey var ama. Ward var.
Ne de burada mı?
Ha burada ward var. Vuramadım.
Oğlum pezevenk. Neyse o zaman dal. Burada.
Kaç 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 la kaç kaç.
Kaçma yok.
Kaçma ne kaçma yok.
Aa. Yeni görüyorum kanka.
Bu yolda sonuna kadar yürüyeceğim.
6 tane şey.
<laughs> Adam yarmış gitmiş ama. Açık kill alalım ya. Açık emçükleyek biz de bir şeyler.
Kanka geri mi çıksan?
Kuleye vurursunuz düşündüm. Vurmadım.
Sakın deneme. Kaçma kovalama. Senin gibisini.
Ananı arvadını yürü git.
Şuraya totem atacaktım da neyse. Al hatta bile dışarıdan. Kanka çarpım da var ama. Gelecek mi? Emir orada çok adam var.
Kanka
Ben full daldım o zaman.
Amına.
Master sen hayırdır kardeşim?
Oğlum son anda ben aldım Ezreal almadan.
Gördüm tam çarpa bastım, benim çarpı saymadı.
Bitten yare. Yare yare hoş bırak are.
Ya
Yare.
ne yara? Ben şuraya gidiyorum. Burası sizde. Hem çivilim bitti zaten.
Ben de üste gidiyorum kanki.
Ya oğlum herkes gitti, ben ne yapacağım burada?
Kanka sen gitme.
Ben de gidiyorum abi.
Emir sen gitme, sen gitme.
Kanka ben zaten ta ormandayım.
Abi Morde çok bozuk ya. 2 Q'da adam beni oyundan sildi. Anlayabiliyorsunuz değil mi? Bir de ultiyi aldım ya zaten daha da zor.
Kanka aşağıdan geliyorum, ultileyeceğim.
Oğlum Ezreal orada. Ezreal'e fokuslamanız lazım.
Ezreal ulti atsın zaten.
Aynen. Tunan at oraya. Çok iyi. Oy tama. Oha. Ya E'sini kanka kaçtı o. Tuna'nın Q atması lazım sadece. Ama E attı yine kaçtı.
Ya.
Kanka benim de var. Şey attım ama değmedi.
Ağzının üstüne ulti çakmayanın her birliği yalan. Atarım ultiyi dedim.
Oğlum o ne ya?
Dans
Kanka ben seni takip edemiyorum ki. Gidiyorsun ya tarafa. Aa,
Var ultim de onu stun atmanız lazım benim yakalamam
tamam
Oha çok iyi lan.
için.
ultim var işte, ağzının üstüne koyarım ulti şunu. Ama bulmam lazım önce.
Şuradaydı en son.
Kaçmıştır o.
Başta ben sana inandım. Başta ben sana inandım.
Adam baksana yani stun yemiyor kanka, bak kıpırdayamıyorum şu anda. Harele Emir sen R tuşunu kırıyor muydun kanka ben ulti atmaya çalışırken?
Attı kanka, çocuk güzel attı da.
Tamam oğlum ona demişti ben ultiyle giderken adam peşimden koştu yani öyle diyeyim.
Ben kanka. Ben
Artık yok diğerler de.
yok kanka, hala diğerlerini yerim.
Baksana Ezreal fokus atıyorum. Q gitmiyor. Baksana.
Gel kanka.
14 gol aldı. Gol kaldı.
Gel gel.
Sana o ikisi var lan.
3 4'e var ne ikisi?
Emir gel.
Niye herkes bak ulti atıyor kanka? Yedim onu. Yunus Allah'ın Yürü! <laughs> Hayvana bak. Ha yardınız bitirdiniz abi.
Bitti zaten şu an. Oha, birinci canaz.
Kanka bana
Birinci canaz. Çekil lan Urgot.
<laughs>
Burada. Çekilin. Av. Bak. Bak çok kudurdum bak. Kendimde değilim bak.
kanka Nautilus'lar gelmeden hadi.
Hadi oğlum bitirin, vurun lan, daha adamların 2 saniyesi var.
Kanka yaşayın, ultim var. Stunladığım an vurursunuz.
Ben öldüm, ben öldüm, kuleye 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 kuleye. Hiç acıma, hiç acıma, hiç acıma.
Yunus yettim Yunus.
Kanka sade kuleye vur. Malphite, Malphite kuleye vur.
Koydum stun'ı vur. Vur koydum stun'ı vur.
Tuna kuleye vur. Tuna kuleye vur.
Ulan kuleye vur, kuleye, kıpırdama bak.
Seni öldüremezler. Seni öldüremezler.
200 canı var.
Kanka diyen halleder.
Diana lütfen. Diana lütfen. Hadi.
Heh.
GGS. <laughs> Kanka sen bir şey dedin. Zafer olursa bunu YouTube'a atacağım demiştin.
Bu YouTube'a kanka, bu YouTube'a ya. Bana bakın editliyorum. Uğraşacağım sabaha kadar. Hadi.
Kanka bu maç döndü ya.
Bir sonraki start. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bayınız efendim.